Efendim memleketimize fuar geldi. sekizinci Tarım ve Gıda Fuarı açıldı. Şak kurdeleler böyle kesildi efendim. Aman ne kadar güzel oldu. Alkışladık, hepimiz çok mutlu olduk. Ama tarım fuarı nereye yapıldı? Fuar alanımız olmadığı için yolun üzerine yapıldı. Hem de geçtiğimiz haftalarda Sayın Belediye Başkanı Hilmi Bilgin'in yoğun gayretleriyle, hızlı çalışmasıyla açılan yolun üstüne yapıldı. Neresi orası efendim? Stadyum bölgesi, yani okullar bölgesi olarak geçiyor ve e, stadyumun hemen yanında bir yol açıldı ve Muhsin Yazıcıoğlu bulvarına bağlandı. Oradan da dört Eylül sanayisine. Ha dedik ki açıldı, ne kadar güzel, böyle çevre yolundan gelenler efendim hop direkt olarak e, sanayi okullar bölgesine düşecek dedik ama bu fuarın açılmasıyla beraber üç beş gündür orada tabii ki yol kapalı. Tamam, fuara katılanlar para kazansınlar efendim, daha güzel işlerini yönetsinler, bol kazanç elde etsinler. Bizim buna hiçbir itirazımız yok ama bu neden hep böyle şehrimizde efendim gündeme geliyor? Yani tamam, önceden planlanmış fuarın Sivas'ta işte açılacağı, geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz tarım ve gıda fuarı yapıldı. Bu sekizincisi bu sene gerçekleşiyor. Yani dokuzuncusu nerede olur onu bilemiyorum. Dokuzuncusu için acaba neresi planlandı onu da merak ediyoruz tabii. Ha bir de böyle günler yaklaşınca böyle sosyal medyadan tanıtımlar vesaire yapıldı. O yüzden diyoruz ki efendim şehrimizde lütfen fuar konusunun daha ciddiye alınmasını istiyoruz ve hemen anında bir çözüm için bir fuar alanı, bir cazibe merkezi konumu haline gelecek bir fuar alanının inşa edilmesi artık kaçınılmaz oldu değil mi? on iki ay doldururuz orayı biz efendim şehir olarak. Neden? Eylül ayı gelir işte efendim, kırtasiye okullar açılacak. Yaz gelir efendim, vatandaşlar yazlık kıyafetten alacağı bir fuar. Teknoloji fuarı olur, marangozlar için fuar olur. Yani bunun içerisi her türlü doldurulur ama fuar alanı olursa, ama böyle gelişi güzel efendim. Burası önceden hazırlanmıştı. Kes kurdele efendim, gülümse, paylaşalım fotoğrafları. İşte fuar alanı. Biz efendim tabii fuarda hizmet veren efendim traktörcülerimize, işte gıdacılarımıza selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Onların bu konuyla hiçbir şekilde tabii alakaları yok. Onlara geliyor. Bu işi organize eden kişi teklif sunuyor. Fuar açacağız. Onlar da diyor ki efendim biz zaten bu şehirde bir şekilde hayatı sürdürmek kolay değil. En azından fuarla biraz para kazanalım, işletmemizi biraz daha yükseltelim, gelecek günlere daha sağlıklı adım atalım diye fuara onlar da onca para verip orada yer, stand satın alıyorlar. Ya sonrası? İşte sonrası burada şehrin yöneticilerine, şehrin yine vekillerine, şehrin oda başkanlarına düşüyor efendim. Yani kurdeleyi böyle şak kestiniz ya bir dönün bakın ne yapıyoruz diye. O yüzden şehrimize acilen efendim ne lazım? Bir fuar alanı lazım.